Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde resim kırpmayı, yeniden ölçeklendirmeyi ve animasyon yapmayı öğreneceğiz. beş tane görselim var arkadaşlar. Bunların hepsini Google Drive üzerinden paylaşacağım. Yazdığım kodları sıfırlıyorum. En baştan başlayalım. Şimdi arkadaşlar bize bir tane resim lazım. Bunu bir değişken üzerine tutmak istiyorum. Let dedim, kaya dedim, eşittir new image diyorum arkadaşlar. Yani benim resim nesnemi arkadaşlar değişkene tanımladım. Tamam. Daha sonra o değişkene arkadaşlar bir tane so-, e, kaynak belirtiyorum. S R C, source. Bunu da arkadaşlar ilk olarak, e, kaya bir ile başlayalım. Kaya bir nokta P N G dedim. Tamam. Bu resmi ekrana çizdirmek için c nokta draw image diyoruz. üç tane parametre alıyor arkadaşlar. Normalde dokuz parametreye kadar çıkıyor. Birincisi üç parametre, ikincisi beş parametre, sonrası arkadaşlar dokuz parametre. İlk ile başlayalım. Diyor ki bana image'in kendisini ver, kaynağı ver diyor. Biz onu değişkene tanımlamıştık. Kaya dedim arkadaşlar. Tamam. Virgül. İki tane koordinat istiyor arkadaşlar. Bunlar resmin çizdirileceği koordinatlar. Ben sıfıra sıfır diyorum. Ekranın sol üst köşesine çizdirsin. Sayfayı kaydettim. Şimdi ekranda herhangi bir şey çizdirilmedi. Neden? Arkadaşlar kodumuz çalıştığında, şimdi live server'da çalıştırıyorum. Her defasında arkadaşlar cache'im de kapalı. Yani resmi kaydetmiyorum tarayıcı hafızasına. Kod çalışıyor. Daha yükleme işlemi gerçekleşmeden kaynaktan arkadaşlar sonuç alamıyor. Yani çizim, çizim diyor ki ben tamam çizdireceğim ama kaynak yok. O yüzden arkadaşlar boş bir ekran görüyoruz. O yüzden bizim yükleme işlemini beklememiz gerekiyor. Yani tarayıcı inmesi için arkadaşlar bir tane dinleyici oluşturuyorum. Bir tane arrow fonksiyonu yazalım. Herhangi bir şey almıyor zaten. Şimdi ben arkadaşlar şunu hatta şöyle yapalım. Log diyelim. Bakalım ne oluyor. Yüklendi diyelim. Benim resmim yüklendikten sonra arkadaşlar tekrar sayfa kaydediyorum. Resmim yüklendikten sonra bu kod çalışıyor. Ben çizdirme işlemini arkadaşlar yükleme bittikten sonra yapmam lazım. Tarayıcı hafızasına kaydetmiyorsam ki ilk defa yaptığımız için arkadaşlar şu an kaydetmiyoruz. Resmimiz geldi arkadaşlar. Şu kaya bir. Bu arkadaşlar beş yüz on iki beş yüz on iki ölçülerinde bir tane P N G, e, resmi. Ekrana çizdirmiş olduğu resim de arkadaşlar beş yüz on iki beş yüz on iki ölçülerinde. Burası altı yüz yirmi beş çarpı altı yüz yirmi beş şu an. Şimdi şu koordinatları bir kaydıralım bakalım neler oluyormuş. İlk koordinatım x eksenindeki boşluk başlangıç miktarı. Tamam, aynı line çizer gibi arkadaşlar neresinden başlayacağımızı belirtiyoruz. E, yukarıdan da, e, yüz boşluk olsun. Aşağı doğru arkadaşlar yüz boşluk geldi. Yandan elli geldi. Tamam, bu şekilde arkadaşlar kaynağı belirtiyoruz. Daha sonra, e, kaydırma miktarlarını belirliyoruz. Bunları ben tekrar sıfıra sıfıra aldım. Okey. Şimdi arkadaşlar bizim ikinci yöntemimiz bu resmin ne kadar ölçülerde çizileceği. Yani, e, beş parametre alıyor demiştim ya arkadaşlar. Şunu bir yüzde yüz yazalım. Bakalım ne olacak. Bakın beş yüz on ikiye beş yüz on iki olan yüzde yüz oranlarında ölçeklendirildi. Bunu bir üç yüze üç yüz yapalım.
Tekrar böyle. Şimdi ben bunu üç yüze dört yüz yaparsam normalde bu resmin kaynağı kare. Aşağı doğru uzar arkadaşlar, görüntüyü de bozar. Yani buradaki birebir aynı görüntüyü göremezsiniz. Yani aşağı doğru uzadığını görüyorsunuz. Sizin arkadaşlar kaynağınıza göre ölçeklendirme yapmanız gerekiyor. Bunu yükseklik ve genişlik verilerinizi çekerek de yapabiliyoruz. Şimdilik kalsın arkadaşlar onlar. Ben bunu tekrar üç yüze üç yüz olarak kalsın arkadaşlar. Peki beş parametreye arkadaşlar önüne şuraya biraz boşluk bırakayım. Hatta bunu alta alalım. Daha net anlaşılsın. Burası çizdirilme. Çizdirilme alanı verileri. Tamam. Okey. dört parametre daha yazıyoruz. Onu da sıfır virgül sıfır virgül e, şöyle diyelim, onu da genişliğini alayım arkadaşlar. Bunun kaya nokta width resmin genişliğine ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Kaya nokta height yüksekliğini aldım. Tabi buraya virgül koymamışım. Okey. Şimdi arkadaşlar benim bu daha sonradan yazmış oldum. Bunu da bir alt satıra indirelim. Şuraya ne dedim? Ee, kırpılan resmin veril, alan verileri dedim. Alan verileri. Okey. Şimdi burası arkadaşlar resmin ilk iki parametre resmin kaç koordinatlarından kırpılarak başlayacağını söylüyor. Ben diyorum ki sıfıra sıfırdan başla. Tamam. Daha sonra arkadaşlar yazdığım iki parametre de ne kadar kırpılacağı, yani kırpıl, kırpılma miktarı arkadaşlar bu. O da tamamı demişim. Genişlik ve yükseklik kadar demişim. Buraya kadar gelmiş. Yani buradan başlamış, ne kadar gideyim demişim. Ben burada son, yani n'de son, yükseklikte son demişim. Orası da bu noktaya geliyor. Şimdi ben burayı yarıya bölersem arkadaşlar, genişliğin yarısı kadar al dersem, yüksekliğin de yarısı kadar al dersem ne olur? Bakalım resim üzerinden anlamaya çalışalım. Benim sıfıra sıfır başlangıç noktam. İlk iki parametre. Okey. Genişliğim yarıda, yüksekliğim yarıda. Okey. Genişlikte yarıya geldim. Yükseklikte yarıya geldim. Ben şuranın kırpılmasını bekliyorum. Şurayı alacağım. Şurada sayfayı kaydetmem lazım. Bakın arkadaşlar. Şurası ekranın yarısı. Yani üç aşağı beş yukarı. Buraya kadar geldi. Burası yüksekliğinin yarısı. Buraya kadar geldi. Hatta bu ucu geçmemiş mesela. Bak şurada. Şuradan arkadaşlar kırpmış. Yani ilk iki parametrem başlangıç noktası. Daha sonra verdiğim iki parametrem ne kadar alınacağı. Arkadaşlar gideceği koordinat değil bakın. Ne kadar alınacağı. Onu da ispatlamak için şöyle yapalım. Resmin sağ alt köşesini arkadaşlar, şu an sol üst köşesini aldık ya. Sağ alt köşesini almak istersek nasıl kırpacağız bunu? Şöyle yapmamız gerekiyor. Bu koordinat neresi arkadaşlar? Ekranın ortası. Burası da sonu. Tamam. Benim ilk iki parametrem neydi arkadaşlar? Kırpma başlangıç noktamda kaya nokta width diyorum. Yarısına kadar gelecektim. Böyle iki. Tamam. Burası kaya nokta height diyorum. Bölü iki diyorum. Şimdi burada arkadaşlar ilk iki parametrem benim. Beni bu ortaya getirdi. Daha sonraki iki parametremde ne kadar gideceğim miktarını söyledi. Tamam, sayfayı kaydettim. Sağ alt köşeyi görüyoruz mu arkadaşlar? Bakın. Şuradan böyle kırptı. Şuraya kadar gelmiş. Tam şuradan kesmiş. Okey. Şimdi biz arkadaşlar bunu bölü dört dersek ne olur?
Bakın. Tabi burada üç yüze üç yüz ölçeklendirdiğim için biraz büyüttü. Görebilir miyiz? Görürüz. Şurayı alıyor arkadaşlar. Şurayı. Şu uçtan geliyor. Şuradan geliyor. Şurayı alıyor. Neden? Çünkü bu artık şeye düştü. on altıda bire düştü. Buradan dört dilim. Buradan dört dilim. Yani ekranın arkadaşlar yarıya, yarısına yarı, yarısına geldik ya arkadaşlar. Ben artık bu kalanın yani ekran yüksekliğini arkadaşlar normalde tamamını alıyordum. Bunun yarısına kadar geliyorum arkadaşlar. Biraz karışık oldu galiba. Şimdi tekrar ikiye iki dönelim. Zaten bu kadar kırpmaya gerek kalmıyor. Biz arkadaşlar şunu yap, şunun için anlattım. dokuz parametrede yapacağımız iş şu arkadaşlar. Kaya iki, arkası boş. Hemen onu da bir anlatsam mıydım? Anlatayım. Şöyle yapalım. Kaya biri kaya iki yapıyorum. Tamam. Normalde arkadaşlar benim kaya birin arka planı siyah, kaya ikinin arka planı şeffaf. Eğer arka planda herhangi bir şey yoksa arkadaşlar bizim background rengimiz görünür. Yani normalde bir white dedim ya arkadaşlar. Daha önceki derste anlatıyordum. Pink dedim. Mesela arka plan pembeye döndü. Tekrar bunu ben kaya bire çekersem onun arka planı siyahtı. Buraya çizdirmez. Biz arkadaşlar resmi e, kare veya dikdörtgen şeklinde kırpıyoruz. Bu da anlaşılmıştır muhtemelen. White dedim. Tekrar kaya ikiye geçtim. Bakın arkadaşlar arka plan yok. Tekrar biz kaya birden devam edelim. Şimdi kaya iki, kaya bir, kaya üç. Şöyle bir şey geldi. Tabii ölçeklendirmeyi ona göre yapmamız gerekiyor. Şimdi benim arkadaşlar on parça olduğu için genişlikte şurada on tane parça olduğu için arkadaşlar ben bu resmin bir kere genişliğinin onda birini alacağım. Bölü on. Tamam, bunların hepsini on yapalım. İlk olarak genişlikte arkadaşlar nereden başlıyorduk? Şuradan. Şuradan başlıyorduk. Burası sıfıra sıfır noktası. Tamam. Benim arkadaşlar bunun bölü on dedim, çarpı sıfır dedim. Burada oluşacak animasyonun yükseklik değeri hep aynı olduğu için ben yükseklik değerimi arkadaşlar sıfıra sıfırdan gireceğim. Buradan yani yükseklik değerim değişmiyor. Şöyle çapraz geleceğiz arkadaşlar. Burayı alacak. Burayı alacak. Benim ilk parametredeki yükseklik değerim olmaması gerekiyor. Tamam. Daha sonra şurayı sıfır yapmam gerekiyor. İkinci parametrem burası. Virgül, hatta onu da bir ayırsak mı? Net anlaşılsın. Şöyle. Birinci parametre bu. Tamam. Burası arkadaşlar ne dedik? Biz sıfır noktası. Şuradayız. Şuradayız. Yüksekliğim de arkadaşlar yok. Ona da yükseklik şurası da sıfır. Burası yükseklik. Birkaç kere yazdığınızda alışırsınız arkadaşlar. dokuz parametre kullanıyoruz. Çok, çoğu zaman o şekilde oluyor. Bazen de direkt üç parametrede kullanabiliyoruz. Daha sonra ne demiştik arkadaşlar? Bizim gideceğimiz yer. Gideceğimiz yerde arkadaşlar neydi? İlk başta birinci frame'i alacağız. Tamam, çarpı bir dedim. Genişliğimi ona böldüm. Bir birim git dedim. Yani şu, bu genişlik on parça arkadaşlar. Ben bunu ona böldüysem şuraya gelir. iki yüz elli altıya gelir. Yükseklikler arkadaşlar sona gelir. Çünkü yüksekliğim de bir dedim. Tamam. Hatta bunu direkt yüksekliğin kendisi yazsak daha iyi. Bölü on olmaz. Şimdi arkadaşlar bakın.
Kaya üç. Ne yaptık? Genişlikte arkadaşlar şey genişlikte sıfıra sıfırdan geldik. Uç noktaya geldik. Yükseklikte de buradayız. Şu parametrelerde genişlikte onda birine geldim. Tamam. Yükseklikte dibe geldim. Şimdi bunu bir sonraki frame'e geçmek için nasıl yapacağız arkadaşlar? Burası artış miktarıydı. Şurası artış miktarıydı. Burayla artık işimiz yok. Biz başlangıcı kaydıracağız. Şöyle. Önce buradan buraya kaydırdım ya arkadaşlar. Kaydır, şuraya gel dedim. Şu kadar kaydır dedim. Kaydırma miktarım değişmiyor çünkü bunu ben orantılı çizdirmiştim. Bu noktaya gelip tekrar kaydır. Bu noktaya gelip tekrar kaydır. Kaydırma miktarım aynıysa benim sadece başlangıç şeyim değişir. Bakın. Önce sıfırda. Sonra bir yaptım. Sonra iki yaptım. Bakın açılıyor. üç yaptım. dört yaptım. beş yaptım. altı yaptım. yedi, sekiz, dokuz. Bakalım onda patlar. on yok çünkü. Neden arkadaşlar? Sıfırdan başlıyoruz ya. E, son değer eksi ilk değer böyle artış miktarı artı bir. dokuz eksi sıfır artış miktarı bir. dokuz artı bir on. Sıfırdan başladıysak arkadaşlar dokuza kadar gidiyoruz. Şöyle. sıfır, bir, iki, üç, dört say say say. Burası dokuz arkadaşlar. on burası. Burayı alamazsın. Yok çünkü burada bir şey. Sıfırdan dokuza kadar gidiyoruz. Tamam. Sanırım anlaşıldı. Şu an son kare geldi. Şu kareyi aldım arkadaşlar. Şu an ekranda çizilen kare bu. Okey. Bunu arkadaşlar bir animasyon şeklinde yapmak istersek ne olur? Set interval dedim. İlk başta biz buna bir saniye diyelim. Şurayı aldım. Bunun içine yazdım. Sayfayı kaydettim. Burada arkadaşlar bizim değişim miktarımız, hatta şunu tekrar ilk başa alalım, sıfır. Şimdi ben bunu arkadaşlar bir belirlemem lazım. İlk başta benim bunu değiştirmem gerekiyor. Tamam, bunu bir i dedim arkadaşlar. İ değeri diyelim. Hep i yazıyoruz nedense. Let i eşittir. Eksi bir diyorum arkadaşlar. Onu da şimdi açıklayacağım. Benim arkadaşlar animasyonu çağırdığım için arka planda kaybolacağından dolayı hep üst üste çizdirecek bunu. Fark ettiniz mi? Burası doldu. Bunu arkadaşlar benim değiştirmem için şöyle yapmam gerekiyor. Benim canvas alanımı ilk başta bir tazelemem gerekiyor. Şurayı bir tabla içeri aldım. C nokta clear rect. Bunu öne verse daha iyi. Neyse sıfır virgül sıfır x virgül y. Sayfayı kaydettim. Şimdi benim i'm eksi bir olduğu için çalışmıyor. Ben burada arkadaşlar i'yi bir kere arttırırsam i sıfıra gelir miyim? Neredeyim? Şuradayım. Bir saniye K, K ile arkadaşlar çizime başlattık. Şuraya yazalım. İ artı artı dedim. Bakın tık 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 açılıyor. Şimdi bu saniyede bir kere çalıştığı için ama görmemiz açısından önemli. Burayla sıfırlıyoruz. Şurası sıfırlama. Sıfırlama şu an kayboldu. Tekrar kaydettiğimde başlayacak.
Gördünüz mü arkadaşlar? Her saniye açılıyor. İ değerim şimdi benim dokuza geldiği zaman i artı artı oluyor ya arkadaşlar. dokuza geldiği zaman onu da şuradan görelim. Ee, if ne diyelim arkadaşlar? İ kaça kadar gelecek? dokuza kadar gelecek demiştik. Çünkü biz burada e, arttırırken bunu birden sıfırdan dokuza kadar gittik ya arkadaşlar. dokuza kadar gelecekti. İ dedim eşittir eksi bir dedim. Çünkü ben bunu burada eksi bir diyorum. Tekrar bu loop giriyor. Loop'un arkadaşlar burada arttırma işlemi var. İ zaten burada başlıyor. Tamam. Bakın. Şu süreyi arttıralım ya. Bunu bekleyeceğiz. Saniyede on kere çalışsın. Bakın. Patlıyor. Hatta burada bir log i desek daha güzel olur. Burada desek daha iyi tabii. Çünkü sadece bu koşulda çalıştı. If'in dışına bir çıkayım. Bakın arkadaşlar. Hatta o i'yi daha sağlıklı görmek için şurada desek daha iyi. Arkadaşlar doğaçlama çekiyorum. İdare edin. Süreyi düşürdüm tekrar. sıfır, bir, ikiyi çizdi. Şuradan hatta şöyle görelim. altı, sekiz. Bunu çizdi. Tekrar buraya geldi. Tık. İşte gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Bu animasyonun mantığı nasıl oluyor? Şimdi set interval arkadaşlar e, kod çalıştırmayı anladık. Zaten bunu biliyoruz. Saniyede bir kere çalışıyor şu an. Tamam. Tekrar beşe çekeyim şunu. Şimdi sayfanın arka planı beyazdı. Tamam. Fill style'la bunu aldım. Clear rect ile arkadaşlar arkayı temizledim. Tamam. Tekrar çizdirdim. Çünkü bu animasyon çizildiğinde şu olmazsa ne olur? Hatta daha güzel anlarız böyle. Bakın. Üst üste çiziyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Burada üst üste çizim var. Ben clear rect ile arka tarafı temizlemezsem ne olur arkadaşlar? Üst üste aynı animasyonu, yani şu görseli önce şunu çizer, sonra bunu çizer, sonra bunu çizer. Arka tarafı temizlemediği için animasyonu göremeyiz. Okey, sanırım anlaşılmıştır. Şimdi ben i'yi niye eksi birden başlattım? Benim ilk şeyim değerim arkadaşlar sıfır. Ben bunu bir, bir, bir arttırdığım için arkadaşlar, yani döngüyle bir, bir arttırdığım için animasyon derinliği arkadaşlar. Yani bunun arkadaşlar sayısı ne kadar fazla olursa bu on ya. Mesela otuz olursa bu kırılım daha böyle geçişi güzel görünür. Tabii ben e, o zaman oyunda iki üç tane oluyor. O zamanki oyunda bu şekilde yapmıştım. Şimdi ben bu i'yi burada arttırdığım zaman benim gideceğim koordinat, e, başlangıç koordinatı, pardon, gideceğim koordinat fix zaten. Genişliğin onda biri. Tamam. Bunu hatta yazmaya bile gerek yok. Çarpı birin etkisi yoktur. E, benim başlangıç koordinatım arkadaşlar ilk başta sıfırda geliyor. Bakın sıfırdan geliyor. Bunu tekrar düşürdüm. İlk başta sıfırdan geliyor. Şu. İlk başta bunu alıyor. Sonra iki alıyor, üç alıyor, gidiyor. Ben bunun başlangıç koordinatını arkadaşlar kaydırdığım için ilk iki parametre başlangıç koordinatı kaydırdığım için son iki parametrede gideceğim koordinat o da fix olduğu için arkadaşlar resmi orantılı çizdiğimden dolayı bu şekilde biz bu animasyonu görüyoruz. Peki benim arkadaşlar neyim vardı bir de? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu. Tamam. Şimdi biz aleve geçsek bunun adı da alevmiş.
Tabii bunu ölçeklememiz gerekiyor. Nasıl? Bunların ölçüleri arkadaşlar sekiz. Üst kata taşınıyorlar da biraz fazla ses geliyor. sekizin sonu yediye gider. Tabii bunu hızlandırırsak böyle şey gibi olmaz. Yani yangın, bu, bu aralarda çok yangın var. Şimdi bunu saniyede ben on kere çağırdığım zaman arkadaşlar ne oldu? Bakın tabii onun sekiz parça arkadaşlar bu neymiş? E, bin dokuz yüz yirmi üç yüz altmış dokuzmuş arkadaşlar. Ben bunu orantıladım. sekiz katına olacak şekilde kırptım. Biraz boşluklar var. Bunu ben hazır bulmuştum bir tane ücretsiz siteden. Şurayla şuraya eşit miydi? Hesaplamak lazım. Her neyse önemli değil arkadaşlar. Siz kendiniz çizdirirken e, bu şekilde iki yüz elli altı, iki yüz elli altı falan e, aslında bin yirmi dört üzerinden yapın arkadaşlar. Çünkü buradaki resmin kalitesi ne kadar düşerse, kodu bir geri çağıralım. Benim kayaya geri dönelim. Şunu da kaya yapmamız lazım. Kaynağı. Hı, kaya üç. Tabii. Bakın arkadaşlar animasyon mesela geçişi siz ne kadar kaliteli olmasını istiyorsanız bir bu, e, frame arkadaşlar fazla olacak. on tane var ya arkadaşlar burada. on tane var. Bunu mesela yirmili işte otuzlu gibi yapılabilir. Patlama animasyonlarında arkadaşlar detayları, o küçük parçaları falan çizmeniz, onu tık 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 kaydırmanız gerekiyor. Aslında o da çok basit. Bir tane çizdiriyorsunuz arkadaşlar. Bir tane kaya, şu kaya var ya arkadaşlar. Photoshop gibi programda arkadaşlar böldüm. Şimdi ismini vermeyelim de. Böldüm arkadaşlar bir tane programda. Daha sonra bunun koordinatlarını kaydırdım. Hatta bu animasyonu şimdi ben resmi farklı kaydet dediğim zaman bunu arkadaşlar indirebiliyorum. Ben bunu tam ekran yaptırırım. Tamam mı? Daha sonra arkadaşlar buradaki X'te koordinatlarını azaltırım. Ekranın tam ortasına çizdirdim arkadaşlar. üç sene oldu ama hatırlıyorum. Ekranın tam ortasına bir tane bu kayayı çizdiriyorum ben. Tamam mı? Onu da hatta bir ders isterseniz o dersi de yaparım arkadaşlar. Animasyon resmi oluşturan otomatik kod. Bunu arkadaşlar ekranın tam ortasına çizdirdiniz ya şunu. Kaya biri. Bunu böldük. Bir şekilde böldük diyelim. Resmi tekrar birleştirdik. Birebir koordinatlarda birleştirirseniz yani tekrar şuraya arkadaşlar çizdiniz ya şöyle. Bu fotoğraf dört parça. Birinci fotoğrafı aldım. Sonra ikinci fotoğrafı, sonra üçüncü fotoğrafı. Bunu arkadaşlar açtığım zaman sağa sola bunlar eşit miktarda açılıyor. Açtığım zaman ben o resimleri de başka bir resmin üstüne ekleme yaptığım zaman arkadaşlar bana bu geliyor. Bunu ben kodla yaptım. Yani programla da yapmak çok zaman alıyor. Programla yaptığım tek şey arkadaşlar şu çizgileri çekmekte. Daha sonrasında arkadaşlar programla götürdüm. Peki arka planı şeffaf yapmanız gerekiyor. İsteyen olursa o dersi de çekerim bir şekilde. Şimdi bunu da sıfırlayalım. Alevi göstermiştik sanırım. Bunun ölçüleri vardı. Bir de arkadaşlar yürüyen bir cadı vardı. Bunun ölçüsü üç yüz seksen dört çarpı otuz iki, on ile çarpsan üç yüz yirmi altmış dört. Bu arkadaşlar on iki tane. on iki tane daha güzel görünür bu. Şimdi buna geçelim arkadaşlar. Neydi bu? Cadı diye yazmıştım. Tabi burada olmaz çünkü ölçeklemesini yapmanız lazım. Şu da on bire gelir.
Hmm, niye olmadı bu? Eksi bir. Ha, süremiz çok kısa diyorum. Bu niye olmuyor? Çünkü şu baştaki şeyler arkadaşlar üç aynı ya. dört saniye geçti, biz ekrana baktık şey gibi. Şimdi bunu bir on diyelim. Bu zıplasın. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu böyle güzel zıplamasının sebebi buradaki kare sayısının fazla olmasından dolayı. Hatta bunu biraz hoplatalım, biraz daha hızlı zıplatalım. Ee, bu arkadaşlar e, zıplama animasyonlarında bizim için önemli olan ne kadar çok iyi çizildiği, resimler ne kadar çok iyi çizildiği, ne kadar iyi ölçeklendirildiği. Burada mesela adam çok güzel oturtmuş. Hani çok güzel oturtmuş. Aynı benim yaptığım gibi çok güzel oturtmuş arkadaşlar. Siz de animasyonları bunları e, internetten ücretsiz bulabilirsiniz. Ben Drive linkini arkadaşlar paylaşırım. Oradan indirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar animasyonlar oluşturuyoruz. Patlama animasyonu, yanma animasyonu, işte parçalanma animasyonu. Kayada olduğu gibi tekrar ona geçelim. Dersi bitirelim. Tabii kaya üçtü. Tabii süreyi de arttıralım. Şöyle bir hızlandıralım. Bu şekilde bu bir yere çarpıp patlıyordu arkadaşlar. Ee, bunu tabii patlama anında mesela bu, burada arkadaşlar i dokuz ya mesela. Şöyle diyelim. E, log altta tab diyecektik. E, patladı diyelim. Patladı. Bakın. Tabii burası şöyle string ifade olması lazım. Bakın dokuzda patlıyor. Hatta süreyi düşür ya. Şimdi geliyor, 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 geliyor. Patlıyor. Çarpışma sesi şöyle olur. Dersi uzattım gereksiz yere. Şimdi i eşit eşittir sıfırsa ilk patladı. Patlama bitti. Patlama bitti. Okey. İlk sıfırda arkadaşlar yani bir cisime bir şey kayaya bir başka bir kaya çarptı ya arkadaşlar. Bunun bir patlama çarpışma sesi var ilk. E, Collision'la bunu göstereceğim size teması. Daha sonra arkadaşlar bu dokuz olduğunda yani patlama bittiğinde arkadaşlar bir toz sesi olabilir ya da yere doğru bu kayalar yer çekimiyle düşecek de böyle tık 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 sesler olabilir arkadaşlar. Onları da yine burada kodda arkadaşlar size anlatacağım. Aktarmak istediklerim bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi mutlaka bildirin arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri de mutlaka sorun. Yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.